Ayacığını atacaksın. Ayacığını. He. Şıkıdık yap hadi. Şık şıkı şıkıdık şık şıkı şıkıdık tık tıkı tıkı tık tık tıkı tıkı tık. <laughs> Al sen de yap. Al sen de böyle yumuyla yap. Şöyle tut. Tut şöyle küçük elinle. Bak eline. Şık şıkı şıkıdık tık tıkı tıkı tık tıkı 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 tık tık.
Gülmüyor hiç ya.
Şu maşallah hiç. Hareketli olacak. Yeni seneye de bu şey yapar, yürür belki de. Bu ulaşılmaz bunun arkasına.
Yürür mü mesela ya?
<laughs> Çok iyilik olacak. Baksana ayaklara bak ayaklara.
Kızlardan farklı olur bu.
Farklı olur. Anası da diyor farklı diyor. Hiç doymuyor diyor. Anası. Öyle diyor. Yani sütün yok çocuğu doyurmuyorsun dedim. Süt olmasa çocuk tabii doymaz dedim. Sütle olmasa çocuk doyar mı? Şöyle gıt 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 sütün olsun.